Evet arkadaşlar, tüm kuşçu camiasına selam olsun. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün dün akşam veya dün gece diyeyim ben. Çöp kenarında bulduğumuz veya çöp kenarına bırakılmış işi ihtiyacı olanlar alsınlar diye bıraktıkları bu T V ünitesi altına sökeceğiz kümesimizin. İnşallah sökebilirsek. Tam bakmadım da kenarlarına. Bunun üstüne montalayıp buraya yapacağız. Ben de buraya göre bir şey arıyordum, arıyordum. İyi oldu buraya aradım. Şimdi şurada da yabozlar var. Önce yabozları göstereyim. Bir tane abimizden bir yavru geldi, sabuni. Onu uçuracaktım da normalde oraya onların arasına inebilir. Tam pek alışkın değil. Ondan biz yine mavimizi uçuralım, dişi mavimizi. Şöyle şöyle kaldıralım kuşumuzu. O uça dursun. Aa, o uçtu. Uç, uça dursun. Söyleyemedim de arkadaşlar. O kendine uça dursun. Biz de o zamana kadar şöyle takım çantasını çıkartalım. Burada benim malzemelerim var. Şarjımızı çıkartıp sökelim onu. Bir dağıtalım onu, parçalayalım. Şarjımız, şarjı da yok ama bakalım işimizi görebilecek mi? Onu söktükçe videolarda görüşmek üzere. Şimdi bir durdurayım videoyu. Gördüğünüz gibi komple söktüm. Burayı da sökeceğim şimdi üstüne arkadaşlar. Ee, ondan sonra bakalım kümesimizin içine olacak mı? Hiç ölçmedim ama olur diye düşünüyorum. Çok da güzel olacağını tahmin ediyorum. Bakalım. Bitince hep beraber göreceğiz.
Kim, kimizin kanadı bağlı.
Sen niye sabah sabah erken kalkıp geldin? Video çekiyorum. YouTube'a atacağım seni.
Ulan ne manyak ben.
Küfür, küfür etme sakın ha. Şimdi. Bak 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 bak.
Başka iş bulamadım.
Az çık çık kenara çık da insin kuşlar. Yavruya baksana. Çift sarıyor galiba yavrumuzda. Tak, uçuyor ya şu yavru işte daha düşecek bak, çift sarıyor. Sabunu. Mavimiz uçuyor. Hava kapalı, yağmur yağabilir. Şöyle göstereyim size, söktüm ben. Yuvalığı söktük, T V ünitesini taktık. Ve de olay bu arkadaşlar. Burayı kapatmış olduk. Aha, oraya folluğumuzu da koyduk. Burayı da komple tel yapacağım. Balkonda tel var. İşte tam düz olmadı. Meyilli olması iyi olmadı ama yine de olsun. Beğenenler yorum yaparsa iyi, ol iyi olur. Güzel oldu veya olmadı diye. Yüksek de bir de kuş rahat eder. Güzel oldu.
İşte öyle. Şuraya da yemimizi, malzememizi koyarız. Burada zaten folluklarımız var. Güzel oldu bence. Çoğumda çok güzel oldu. Şöyle kuşları çekelim biraz da. Mavimiz uçuyor. Kuşlar orada. Şurada da yerde de yabani var. Şöyle kümesin içini son kez gösterelim de ben de hem bakmış olayım biraz da video sayesinde. Ondan sonra videomuzu sonlandırıp işimize bakalım. Tel yaptıktan sonra yine de çekeriz, bir kapısını falan yaparız. Şöyle güzel bir kapı yaparız. Kapımız var zaten ama oraya olmaz. Keşke şu şey olmuş olsaydı. Delikli olmuş olsaydı onu yapardık da. Şimdi burayı kapatırsam kuşlar orada karanlık olur zaten kümeste. Hani böyle balkonda veya açık bir alanda olmuş olsa tamam da. Ee, kapattık mı komple olmaz. Böyle güzel oldu bence. Böyle dursun. Gezerler, yeminin suyunu koyarız işte böyle. Onlar da kendi kafalarına göre buradan çıkarmayız. Deme ihtiyar.
Aynen öyle abi.
Güzel oldu ama değil mi? Biraz meyilli olmasına rağmen. Kuşçu camiasına bir şey demek ister misin?
Yok abi, bir şey demiyorum.
<laughs>
Ben anlamam bu işi.
Oy, ben de yeni geldim arkadaşlar. İşten geldim yedi buçukta. İşte bunlarla uğraşıyoruz. Bunu da gece atmışlar çöp kenarına. Çöpün kenarından aldık arkadaşlar. Taşıdık buraya. Güzel bir şey yaptık. Bence güzel oldu ama keşke böyle komple oturmuş olsaydı. İyi olurdu. Olsun. Buna da şükür. Bu da güzel. Videomuzu sonlandıralım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, burası nasıl oldu olmadı. İyi veya kötü yorumlarınızı bekliyorum.